Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Türkiye'nin beş büyük hayvanat bahçesi yetkililerinin katılımıyla Hayvanat Bahçeleri ve Doğal Yaşam Parkları çalışma toplantısı düzenlendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi trafik yoğunluğunu azaltmak için hayata geçirdiği Antalya Trafik Kontrol Merkezi ve Akıllı Kavşak Kontrol Merkezi projesiyle Ulaştırma Bakanlığı tarafından Aklın Yolu Ödülleri'nde jüri özel ödülüne layık görüldü. Antalya Büyükşehir Belediyesi İbradı'da eko ve agroturizmi canlandırmak için düğmeye bastı. Ormana Mahallesi'nde Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait sekiz dönümlük alanda kamp ve karavan alanları oluşturuldu. Bölgeye gidecek tatilciler Ormana'nın doğal ve tarihi dokusunda şehir hayatından uzak olmanın tadını çıkarırken bölge halkı da yeni iş imkanlarına kavuşmuş olacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi sekiz ülkeden yirmi sekiz katılımcıyla yer aldı. MatchUp projesinde Akıllı Şehir Projesi final konferansı gerçekleştirdi. Konferansta proje paydaşları çalışmaları hakkında katılımcıları bilgilendirdi. Konferansta Antalya'nın dijital şehir olma yönünde ilerlediğine de vurgu yapıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kültür ve Bilgi Eğitim Merkezi yaz dönemi kurs kayıtları beş Haziran'da başlıyor. Öğrenciler on bir Haziran'a kadar istediği kurslara online kayıt yaparak yaz tatilinde hem eğlenmenin hem de öğrenmenin keyfini çıkaracak. Antalya Büyükşehir Belediyesi Aksu ilçesine bağlı Alaylı Mahallesi'nde tarım mahsullerinin ömrünü koruması ve daha iyi verim alınabilmesi için kaolin kili dağıtımı gerçekleştirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı, Çok Sesli Çocuk, Gençlik ve Yetişkin Koroları tarafından Sevgi Her Şeydir konseri düzenlendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.